Bastana halı beyli, mahkumlar isyan huylu.
Mahkumlar isyan huylu.
İşçi emekçi köylü, özgürlük mahkumları.
İşçi emekçi köylü, özgürlük mahkumları.
Kelepçeli
Ayağında zincir var.
Kelepçeli
Ayağında zincir var.
Haykırıyor dilleri, zincirleri şarkılar. Haykırıyor dilleri, zincirleri şarkılar.
Evet, şimdi çocuklar yapmayın, tamam. Buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi dün Gazi Mahallesi'ndeydik. Aslında dün orada da söyledim. Çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü inanın ki bu son bir yıldır ne söylesem hemen davalık oluyor. Anlayamadım. Türkiye'de hani hep çok fazla demokrasiden, demokratikleşmeden söz ediliyor ya. Bizde herhalde demokrasi tersine işliyor. Dolayısıyla bu ülkede gerçekten bu ülkenin gerçeklerini ifade etmek, dile getirmek, onlara dokunmak sanki onların can damarına dokunmuş gibi oluyoruz. Neyse ki biz tabii ki bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Çünkü bu ülkede gerçekten, gerçekten insanlarımızın mutlu olmasını istiyoruz. Farklı etnik yapılardan, kültürlerden, inançlardan barış içerisinde kardeşçe yaşamalarını istiyoruz. Ama bakın devlet ne diyor? Biliyorsunuz ki Türk Tarih Kurumu'nun başında bir adam, aslında sahibinin sesi olan o adam ne diyor? Diyor ki bu ülkede zaten Kürt yok ki diyor. Onlar Türklerdir diyor filan, tarih öncesinden dayanarak. Başka ne diyor? Diyor ki bu ülkede diyor Aleviler yok ki diyor. Aslında Aleviler de Ermenidir diyor. O Kürt Aleviler hepsi Ermeni diyor. Şimdi arkadaşlar beni dinler misiniz? Beni dinleyin biraz. <laughs> Beni dinleyin. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ki hepimizin bunu sorgulama hakkı vardır. Aslında bu zihniyet ne zihniyeti biliyor musunuz? 12 Eylül'ün darbesinde ortaya çıkan ve bir ideoloji haline gelen Türk İslam sentezi etrafında şekillenen zihniyettir. İşte bu zihniyetin değişmesi lazım. Biz barışın, kardeşliğin ancak bu çok kültürlükten geçtiğini, farklı etnik yapılardan da olsa, farklı kültürlerden, inançlardan da olsa insanlarımıza saygı duyulursa, birlikte yaşama kültürü yaratılırsa ki bu ülkeyi yönetenler ancak bunu yapabilir. O zaman bundan söz etmek mümkündür diye düşünüyorum. Çünkü üzülüyorum.
Yani Alevilerin Ermeni olması ne demek? Ermenilere hakaret değil mi? Ermeni halkına büyük bir hakaret değil mi ki? Yine Ermeni olan bir arkadaşımız sevgili Hrant Dink'i biz unuttuk mu? O Türkiye'nin aydını değil miydi? Onun yüreği Türkiye için çarpmıyor muydu? O bu ülkede, o Türkiye sınırları içinde bir Ermenistan yaratmak gibi bir derdi mi vardı onun? Hayır. Diyalog diyordu, barış diyordu, kardeşlik diyordu. Ama ne yazık ki anlaşılamadı. Evet. Evet, çok şey söylenebilir ama ben çok şey söylemeyeyim. Zaten şu ana kadar söylediklerim de herhalde not ediliyor. Yarın yeni bir soruşturma <laughs> açılırsa hiç şaşırmayın yani. Yani, evet, şimdi dilerseniz sevgili Hrant Dink'in anısına o akşam Taksim Meydanı'nda oturmuştuk bir oturma eyleminde. Öyle dilimizden döküldü, söyleyiverdik. Çok da inanılmaz, hepimiz çok duygulandık, çok etkilendik ama tabii ki Hrant Dink sizin için bir Türkiye aydını, sizin bir aydınınız ama benim de bir arkadaşımdı, dostumdu. Hep birlikte yiğidim aslanım burada yatıyor.